Hanımefendiler, beyefendiler, herkese selamlar. Evet, yeni bir E P D K raporuyla tekrardan karşınızdayız. Bu aya şöyle bir şeyle başlamak istedim. Yeni petrol elektrik oluyor. Evet sevgili dostlar, raporun yayınlanmaya başladığı tarihten itibaren çok titizlikle takip ediyorum ve muazzam değişik sonuçlar var. Hadi gelin birlikte derinlerine inelim. Toplam pazar hiç beklemediğimiz bir Kasım ayında kış geldi, tüketimler düşecek derken yazın o yüksek montanlarından sonra kaybettiği yüzde on üçlük bir tüketimi tekrardan yerine koydu ve elli milyon kilowatt saat barajını bir kez daha açtı. Hem Türkiye'nin elektrifikasyondaki gelişmeleri, her ay pazara dahil olan araçlar ve insanların bu teknolojiye, bu yeniliğe daha fazla güvenmesiyle elli milyon kilowatt saat sadece sokaktaki lisanslı şarj operatörlerinden satılan elektrik olarak kayda geçti. Gözlerinize inanamayabilirsiniz ama sene başında on dokuz, on sekiz, yirmi bandında iken Ocak, Şubat, Mart'ta şu anda bunun tam iki buçuk katı elli milyon kilovata geçiriyoruz. Yani var olan sistem Ocak ayından itibaren işleri tam iki buçuk kat artmış. Bu muazzam bir güzellik. Ya işte çok para kazanıyorlar gibi bakmayın. Utilization dediğimiz ya da uptime dediğimiz, e, İngiliz Amerikalılara göre uptime bir istasyondan teorik olarak satılabilecek elektrik versus şu anda ne kadar satıldığına bakıldığında ülkemizde yaklaşık yüzde iki buçuk olan değer bu vesileyle yüzde beşler civarına geldiğini bütün sektör için daha fazla yerde daha fazla şarj istasyonu görebilmek, yaygınlaşması, daha kolaylaşması için firmaların yaptıkları capex'lerini bir miktar olsun, e, R O I'leriyle, e, işte kendilerine, e, destekleyici çözümler olması açısından muazzam bir bilgi. O yüzden tebrik ediyoruz. Biz tepe noktasını elli beş milyon megawatt saatle elli beş milyon kilowatt saat, özür dilerim. İnşallah o günler de gelecek, elli beş milyon megawatt saat. Bugünün bin katı demek bu arada. <laughs> elli beş milyon kilowatt saatle Ağustos'ta görmüştük. Sonra Ek-, Eylül'e düşünce okul dönüşüyle çok şaşırmıştık kırk altı milyonu görünce. Sonra Ekim yir-, kırk yedi gelince sektör yine aa bir dakika ya düzeldi ve elliyi görünce en mutlu olan herhalde benimdir burada. Oh be, tekrardan ellileri gördük. Yani bu muazzam dönüşüm Ocak'tan itibaren gerçekten hepinizin, e, kalkıp şöyle bir alkışlaması gereken bir iş. Bu ayla birlikte ben Temmuz'dan beri bütün, e, firmaların tüketimlerini yazıyorum ve Kasım ayında bu şekilde gerçekleşti. E, different month over month with megawatt dediğimiz zaman bir önceki aya göre yedi yüz kırk dokuz, e, kilowatt, yedi yüz kırk dokuz megawatt daha fazla satan Trugo'yu alkışlıyoruz. Yani içlerinde en yüksek, e, ki-, Megawatt cinsinde kendisini arttıran ve toplam pazarın yüzde altı nokta ikisine kendisini geliştirmiş bir şirket olarak görüyoruz. altı sıfır nokta iki toplam pazardan daha iyi gerçekleştirmiş. Yani bu şu demek, Trugo'nun büyümesi toplam pazarın büyümesini gösteren bir indikatör. Eğer toplam pazar yüzde on büyürken Trugo yüzde altı büyürse bu pazarı domine, yani indike, indikasyonunu veremediğini gösterebiliriz. O yüzden çok yakın pazar lideri genelde böyledir. E, aynı şekilde Turkcell de böyledir. E, bunu burada söyleyebiliriz. altmış e, bin megawatt elektrik satarak da yüzde yirmi dört nokta elli bir, yani Türkiye'deki her dört elektriklenmenin bir tanesini Trugo tek başına yaptığını söyleyebiliriz. Burada birazcık pazardan daha geriye kalmış zes var. E, çok iyi gidiyorlardı. Umarım yine kampanyalarıyla, e, yayılımlarıyla yine e, hizmet verecektir. yüzde on sekiz nokta altmış sekiz bir pazar payları var. kırk beş bin megawatt saat elektrik satmasıyla. Şimdi burada şunu dikkatinizi çekmek istiyorum dostlar. Pazarın ilk on oyuncusu toplam pazarın yüzde yetmiş beşini satmaktadır. Ey arkadaşlar, yüz seksene yakın şarj operatörünün ilk onu toplam pazarın yüzde yetmiş beşini sağlamakta. Yani burada Pareto eğrisinin e, birazcık nasıl diyeyim dar Pareto'ya sıkıştığını söyleyebiliriz. Toplam pazarın yüzde yirmisi otuz altı oyuncunun yüzde seksen satmasını bekleriz. Tabii ki biz pazar paylarının diğer oyuncuların ne sattığını göremediğimiz için ama otuz altıya çıkarttığımız zaman herhalde yüzde doksan beşlere geliriz diye düşünüyorum. Çünkü bunun hemen arkasında bir Neva Şarj var, burada göremiyoruz. Lumicle var, burada göremiyoruz. Sizin takip ettiğiniz, bildiğiniz diğer firmalar var, onları göremiyoruz. Ee, o yüzden de böyle bir iş var. Burada e, en büyük e, geçen aya göre kendisini geliştiren firmanın da efendim yüzde altı nokta üç ile e, E-Şarj'ın ve yüzde altı nokta dokuz ile e, Voltrun'un olduğunu görüyoruz. Tabii ki E-Şarj dört yüz seksen sekiz arttırarak böyle bir başarıyı sağlamış. iki yüz yirmi beş arttırarak da Voltrun sağlamış. Hem yayılımları hem de ev elektriğinden, e, A C'lerinden getirdikleriyle Voltran'ı hatasından ya da ne bileyim müşterilerini dinleyerek on beş yetmişlik fiyattan tekrardan e, ulaşılabilir. Türkiye'mizin sevdiğimiz e-şarjımızın hepimizin ilk şarjlanmaya başladığı yerdeki güzide e, en eski kurumunun e, tekrardan normal hayata dönmesi onu e, altı nokta üç ile pazar ödüllendirmiş. Yani yüzde on iki nokta dört arttırmış geçen aya göre. altı pazarın büyümesi var zaten, toplam pazarın büyümesi pazardan oldukça ayrışmış. Peki şirketlerin genel performansı aylık içerisinde nasıl e, oluşmuş? Hadi gelin buna da bakalım. Şimdi aylık pazar payı gelişimlerinde sevgili dostlar Trugo Temmuz'da yirmi yedi idi. yirmi dörde yirmi üç elli üçe inmişti. Tekrardan yirmi üç seksen bir, yirmi üç doksan beş böyle bir e, yirmi dörde doğru oturmuş bir pazar payı var. Kendisinin bu aya kadarki sattığı toplam pazarda sıfır nokta elli altılık bir geride duruyor. Keşke Haziran ve gerisi de bizde olsa, ona göre daha iyi iş yapabilirdik ama pazar artık, e, Temmuz, seneye Temmuz'a kadar, e, bekleyeceğiz. Hatta, e, bir sene daha bekleyeceğiz ki tam böyle bir yıllık olayın ne çıktığını olsun. Bunu takip etmek çok iyi, çok zevkli. E, işte zes burada yüzde bir toplamda pazar payında geride kalmış gösteriyor. on yedi otuzdan yirmiye çıkmıştı. on dokuz elli beş, on yedi seksen dört, on yedi altmış bir böyle bir, e, aşağıya doğru bir iniş var. Burada mesela Türkiye'deki görülmüş en, e, acayip geçişlerden bir tanesi. dokuz elli beş pazar payından herkesin, e, en yüksek sattığı aydan büyüklerin sekiz, bir puan kayıp. Sonrasında biraz toparlama, hemen burada işte tekrar yeni güncelleme ve burada da, e, emeklerin karşılığını alan, e, ya da, e, müşterilerin sesini dinleyen E-Şarj tekrardan yüzde sekiz pazar payına doğru geliyor. E, Astor'un yüzde beş civarında, e, stabil bir şekilde olduğunu burada görebiliriz. Yalnız enteresan olan durum şu: Tesla dört seksen beşten dört altmış ikiye, üç doksan altıya, üç doksan dörde aşağı doğru bir iş var. Burada da bu bilinçli yapılmış bir şey. Non-Tesla user'lar, e, orada fiyat değişiklikleri yapıldı ve, e, pazar payıyla, e, entegre olan işte pazar koyucunun rakamlarına taşıdı Tesla diğer araçları. Hala Tesla araçları yüzde yirmi, e, indirimli, e, veriyor. E, fakat böyle olduğu zaman da sadece Tesla'lara hizmet etmek isteyen bir şarj operatörü olduğu zaman da çok normal bir şekilde, e, pazar payını yüzde üç nokta kırk dörde düşürmüş gösteriyor. Kısa kısa konuşacak gerekirsek Trugo pazar büyüme indikatörü oldu. yüzde altı toplam pazar büyümesi, e, Trugo'nunki de altı nokta iki. E-Şarj burada Trugo ile yaptığı roaming ile, e, ben de Trugo'da ekseriyetiyle e-şarj istasyonlarının müsaitliği ve, e, geniş yapısını kullandığım, kullanan birisi olarak söylüyorum. E, Trugo app'inden çat diye hemen çalışıyor. Çok kolay ve zevkli. E, bu kayın, bu ayın net olarak hem megawatta hem de pazar payı gelişiminde kazananını E-Şarj olduğunu söyleyebilirim. Kendisini tebrik ediyorum. İşte budur. E, strateji stabil bir şekilde tutulmaz. Dinamiklere göre değiştirilir. Vallahi helal olsun. E, hiç, e, vallahi gerçekten, e, bütün firmalara bu yaklaşımı benimsemelerini ter-, tavsiye ederim. Tesla'da yeni açtığı istasyon eskisi kadar etkili değil. Evet, eskiden bir Tesla istasyonu açtığı zaman hem, e, yoğunluklarıyla, e, şey yapıyordu ama, e, yine de takdir etmek lazım, desteklemek lazım. Çünkü Türkiye'deki daha bakir alanlara yavaş yavaş girmeye başladı. Özellikle yaz rotasında hepimizin severek kullanacağı istasyonlar açıyor. Ee, İstanbul, Ankara dışına çeşitli yayılım stratejileri gereği yerler açıyor. Trakya'da yerler açıyor. E, o yüzden tebrik ediyoruz, takdir ediyoruz. E, bu non-Tesla araçlara fiyatı belki revize edebilirse o zaman yine pazar payı gelişimini ve uptime'larını yükseltebilir.
E, ya da şehir içlerine çok ikonik yerlere açacağını duyuyoruz. E, Beylikdüzü gibi işte İstanbul'un merkezi lokasyonlarında böyle A V M otoparkının haricinde güzel yerlerden bekliyoruz. Zevkle araçlarımızı şarj etmek için. Astor e, platoya erişti gibi gözüküyor. E, yüzde beş civarına stabil bir pazar payı var. E, nitelikli hizmet, e, hep aynı D C istasyon markasıyla e, ve müşteri memnuniyetini ön plana e, koyan yapısıyla e, bir pa- zihin pazar payı oluşmuş gözüküyor. Yatırıma yapması durumunda daha üst sıralara çıkacağını düşünebiliriz. beş şarj burada başarılı olan, e, gerçekten Borusan'ın ekibini tebrik etmek lazım. Doğru kaynak yönetimi ve e, hizmet noktaları açışıyla beş aydır üst üste pazar payı kazanmasına devam ediyor. Yalnız burada e, konsolidasyonun ne kadar önemli olduğunu, e, butik ve lokal e, firmaların kendilerine roaming ya da bir e, toplu app içerisinde yer bularak satış yapabileceklerine dair bir iş var. Arkadaşlar bu saydığımız markalar her dört şarjın üçüne imza atıyorlar. Geri kalan yüz yetmiş şirket dört şarjın bir tanesine talip, orada kan gövdeyi götürüyor. Herkes e, işte kampanyalarla müşteriye en iyi hizmeti sunmak için çalışıyor ama bence yol e, yakınken daha büyük firmaların elli milyon kilovata ulaşmış sektör muhtemelen e, biz seneye yüz milyonları görmeye başlayacağız. yüz milyonları gördüğümüz zaman bu yüzde yetmiş beş daha da konsolide olup yüzde seksenlere çıkarsa, evet alt pastada yine oraya da bir pazar payı akacaktır. Kilowatt akacaktır nominal anlamda ama büyük roaminglerin içerisinde daha da faydalı olup işlerine odaklanmak, yeni yerler bulmak, istasyon açmak ve satış işinde e, roaming anlaşmalarıyla büyük app'lere e, vermeleri çok güzel olacaktır diye zatı halimin bir yorumudur efendim. Sen nasıl buldun yeni petrolü? Yorumlarda buluşalım. En güzel yarınlar sizinle olsun. Hoşça kalın.